Ev sahibimiz olarak UTİB Başkanımız Sayın Pınar Taşdelen Engin'e bir söz vermek isterim. Herkese merhaba demesi açısından. Buyurun Pınar Hanım.
Merhabalar Fuat, nasılsınız? Her şey yolunda mı orada?
Biz iyiyiz, biz çok alıştık Pınar Hanım. Artık böyle sanal avatar olarak burada yaşayabiliriz sanal sahnede. Gayet keyifli.
Evet, harika. Buradan gayet güzel gözüküyor. Yayından önce jüri üyelerimizle de konuşurken tabii gönül isterdi ki şu an fiziksel olarak da beraber olalım. Bu heyecanı beraber yaşayalım. Ama bu koşullarda yapabileceğimiz en iyisi bu. Ne yazık ki ben tekrar tüm jüri üyelerimize özellikle değerli vakitlerini ayırdıkları için tek tek teşekkür etmek istiyorum. Evet, biz çok heyecanlıyız. Ufuk Hocam'ın da dediği gibi ben de jüri üyesi değilim. Geçen sene de aynı şekilde modere etmiştik Ufuk Hoca ile beraber programı. Girişimcilerin yanında olmak, onların heyecanını yaşamak gerçekten çok güzel. Ve biraz önce hocamın da dediği gibi 10 aylık yoğun bir tempoyu yaşadık. Maratonun sonuna geliyoruz şu anda. Ve finalist olan girişimcilerimizle devam edecek bu etkinlik. Fuat, biliyorsun sen de geçen sene jüri üyelerimizdendin. Aslında bu bir yarışma değil. Bunu her fırsatta söylemek istiyoruz. O yüzden de bir kaybedeni yok aslında. Tüm katılımcıların gerçekten değerli bilgi ve donanım kazandıklarına inanıyorum ben. Çünkü sürecin başından finaline kadar geçen bu süreçte eğitimler, yapılan çalışmalar var. Özellikle genç girişimciler ve girişimci adayları için bunun başlı başına bir ödül niteliği taşıdığını söyleyebiliriz. Onun dışında tabii hem yatırımcılarla buluşturuyoruz, fikirlerini anlatma imkanı sunuyoruz. Hem de sanayicilerle sonrasında bir araya getirip girişimcilerimizin daha fazla fayda sağlamasını sağlamaya çalışıyoruz bu etkinlikle. O anlamda bunların hepsi birer ödül niteliğinde. Daha önce de sabah açılışta konuşmuştuk. Projeler konusunda şanslıydık bu sene. Gerçekten korktuk başta pandemi sürecinde proje başvuruları ile ilgili sıkıntı yaşar mıyız diye ama 174 tane proje başvurusu aldık. Ve bunların 64 tanesi de biraz önce söylediğim gibi kadın girişimcilerimizden. Bu da bizi çok mutlu etti. Pandeminin etkileri tabii başvurularda da gözüküyor.
Pandemiyle ilgili bir sorun ya da duruma çözüm sunmaya çalışan projelerimiz vardı içinde bu projelerde. Bu da tabii bize dünya gündemini yakalamış olduklarını gösteriyor adaylarımızın. O da bizi çok mutlu etti. Akıllı tekstiller var, sanal gerçeklik, sürdürülebilirlik ve enerji verimliliği konusunda güzel projeler vardı. Yani kolay olmadı bugün bu 13 projeye indirmek gelen başvuruları. O anlamda ciddi bir süreç geçti burada. Şimdi ben de girişimcilerimiz için çok heyecanlıyım ve güzel bir program olacağına çok eminim. Biraz önce Ufuk Hocam'ın da anlattığı gibi TechXcoin bazında yatırım alacak projeler ve en fazla yatırım alan 6 tane projemiz finalistlerimiz olacaklar. Ve en fazla TechXcoin bazında gene yatırım alan kadın girişimcimize de özel bir ödülümüz var bu sene. Ben tüm yarışmacılarımıza, tüm girişimcilerimize bugüne kadar verdikleri emek için özellikle çok teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. Sözü de daha fazla uzatmak istemiyorum. Jüri üyelerimizi de zorlu bir süreç bekliyor. Hepinize tekrar tekrar teşekkürler.